Nasılsın?
İyiyim, sen de iyisin.
Çok şükür, ellerinden öperim.
Güllerini öpeyim.
Ne yapıyorsun?
Ben oturuyorum, geziyorum.
Maşallah bu yaşta hala gezme var.
Gezmek ya ne olacak ki?
Ben seni izledim. Sen nasıl koşuyordun öyle?
Sen, sen daha çocuksun, benim gibi olur mu?
<laughs> Ben baktım.
He.
Bu halı saha maçlarında sen de oynuyordun herhalde. Hangi takımdı? Siz hangi köydü?
Ben Karatut köyündeyim ben.
Karadut'un futbol takımı vardı değil mi? Sen o gün halı sahada o nasıl bir rövaşata? O nasıl bir voley?
<laughs> Yok ben yalamadım ya ben.
Sen değil miydin?
Yok ben değildim ben başkasına. Sen yanlış bakmışsın.
Bilmiyorum, Etiler'de bakıyorum sen.
Yok sen yanlış bakmışsın, beni tanımamışsın.
Ortaköy'de bakıyorum sen.
Yok.
Her yerde sen.
Yok sen yanlış yanlış yolda gitmişsin.
Ben yanlış yolda.
He.
Sen oralara giderken yanlış değil ben.
Yok. <laughs>
<laughs> Hacı Baba.
Evet.
Peki geldin bugün buraya.
He.
Hep böyle dostlar, akrabalar, yakınlar burada.
He.
Böyle bize duygularını, düşüncelerin nelerdir bunlarla alakalı?
Vallahi ben onu bilmem, ben bir hayatımda bir, bir bugün gelmişim buraya. Ben bunu lezzetini göremedim.
İlk defa mı geliyorsun?
Ha, ilk defa geldim, ben buraya istemedim.
<laughs> Neden sevmedin Hacı Baba?
Bir daha buraya çağırırsa yollar yapın, bir oturacak yer yapın. Madem siz buraya seviyorsunuz. Veya pislik yerinde gelmeyecek. Ben gelmeyeceğim.
Bana kızma Hacı Baba, benim suçum yok.
Kimi, <laughs> kimi sizce ya?
Hacı Baba şimdi diyecek kalk lan oradan, bir tane de çarpacak bana. Gençliğini nasıl yaşadın?
Gençlikte? Oo, sen gençliği sorma. Neler yaptım da onca bir gün söyleyeyim de bitmez. Bir gün hakikatini söylersem böyle yaptım, şöyle yaptım, yok bitmez.
Peki gurbette mi yaşadın gençliği, köyde mi?
Ekseri kurbette İstanbul'da çalıştım, Adana'da çalıştım.
Kaç yıldır İstanbul'dasın?
Şimdi dört sene olduk böyle ev göçtük geldik.
Özlüyor musun köyü?
Ya ne özlemek, köy iyi olsaydı biz buraya gelmezdik.
<laughs> Hacı Baba vallahi samimi doğru söylüyor.
Doğru söylüyorum ben, değil mi şimdi?
Doğru söylüyorsun Hacı Baba.
İyi olsaydı ben buraya ne işimiz vardı?
Teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Bizi de böyle çektiğiniz için çok teşekkür ederim.
Senin tabii bir kısmın herhalde burada, bir kısmın Adıyaman'da, Karadut'ta.
Evet, evet, evet.
Peki torun kaç tane?
kırk altı tane.
Kaç çocuk var?
Vallahi erkekleri bir sayısını öyle bilmem ama kırk altı olduğunu biliyorum. dokuz kız, dokuz, dokuz kız, on iki.
Kaç tane çocuk var? Kaç çocuk var? on iki çocuk, kırk altı torun.
Evet.
Sen muhtarlığa girsen direkt çocuklar oy verse kazandın.
<laughs>
Büyük çocuğu da benim.
Öyle.
Büyük çocuğu da benim.
En büyüğü de sizsiniz.
En büyüğü benim. <laughs> kırk altı tane torunu var.
Doğrudur.
Hacı Baba maşallah sen yalnızca tarlada çalışmamışsın. Hani
Öyle. Eyvallah abi.
sen çalışkan birisin.
Eyvallah abi.
<laughs> Peki buradan var mı mesajın?
Yok, çok teşekkür ederim. Bir dahaki buraya geldiğinizden yine bizi hatırlayın. Biz de sizi hatırlayalım.
Unutmak yok.
Yok.
Seneye burada randevu verelim. Bu ağacın altında buluşuyoruz Hacı Baba hep beraber. Orada da Hacı Baba bir şarkı çalacak. O ağacın altı diye bir şarkı var.
Ha.
Bize o da çalacak. Bura buluşma yerimiz.
Şarkı mı söyleyeyim?
Eğer biliyorsan bir tane söyle.
Ay baba. Vay baba ya ben şarkı bilmem.
Ne biliyorsun?
Ben bir olan tarafı.
Bece. Bece. B.
Da la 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 mama dilimin yana. Meraka dilal kumala. Dama gezine burada vereceğim. Benim nefesim çıkmıyor ya.
Ben senin gençliğini şimdi tahmin edebiliyorum. Sen bırak bir günü bir ay anlatsan bitmez senin gençliğin. Sanki öyle bir gençlik gibi geldi. Hani günahını almayayım ama
Ya nefes çıksa ben o, o sazlar ve şeylerden daha iyi olur.
daha iyi okursun.
Ha, bu şimdi söylüyor ya, onlardan daha iyi söyler de nefes çıkmıyor.
Heh. Yaş kaç Hacı Baba?
Ya sorma ya.
Niye sormasın? Niye sormasın ki?
doksan iki, üçe geliyor.
doksan üçe geliyor maşallah.
Maşallah.
Doğum günü kutlayacak mısın?
Doğum günü. <laughs> Sen kadar ben bilmem.
Niye? Bu ağacın altında doğum günü pastamızı alıp gelelim Hacı Baba.
Hadi bakalım doğum, doğum günü hadi. E ne, ne diyeceğim?
Şeyi söyleyeceğiz.
Doğum günü, doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun. Mutlu ol senelerce.
Yok ben böyle bilmem. Bu gençte geçti gel.
Hacı Baba kurban olurum.
Efendim. Allah
Böyle ben sohbet, Hacı Babam bize takılıyor. Biz de böyle bir güzel sohbet anı olsun diye Hacı Baba'ya takıldık.
Allah razı Allah razı.
Ama üçümüz seneye nasip olursa, Rabbim hayırlı ömür verirse bu ağacın altında buluşuyor muyuz?
Konuşacağız ya.
Buluşacağız mı?
Bir daha mı?
He.
Buraya değil. <laughs> Buraya yok.
Şimdi sen dersin Bakırköy'de bir kafede buluşalım o zaman hep beraber.
Bakırköy'e.
He?
Bakırköy'e ben gitmem. Ben bir sefer gittim. O da beni mahvettiler.
Ne yaptılar?
Benim paralarımı çaldılar.
Görsen nereye gitti? Sen konuşma, konuştukça gençliğini öğreniyorum senin.
Salih görecek değil mi?
Salih mi?
He.
Göreceğim, göreceğim.
Bu da benim yegane.
Bir, bir şey diyor musun giderken?
Bana selam söyle, bir de keklik bana İsmail'e keklik ölü.
Keklik.
Erkeği öldürsün ve de.
Öldürsün.
Sana keklik yollasın.
He.
Siz amcasıydınız değil mi Salih'in?
Amcası.
Tamam. Dedi ki amcama söyle, hacı amcama.
Bu, bu.
Dedi bana biraz para yollasın.
<laughs> Çünkü yolarım ben.
Bana dedi sana teslim etsin.
Ha ya.
Niye bende üçkağıtçı tipi mi var Hacı Baba?
Ne belli olur?
Ağzına sağlık, sağ ol.
Ne belli olur ki sen diş değil.
Tamam. <laughs>
Anında yazı değil ki.
Nasıl yazılı değil?
Ya burası yazı mı ki?
Şimdi sen bana güvenmiyor musun? Güvenmiyor musun?
Görüyorum.
Güvenmiyor musun?
Ne güveneceğim? Ya Allah.
<laughs> Vallahi daha yeni kımıldayamıyorum diyordu. Para lafını duydu, koşmaya başladı. <laughs>
Para, para, para.
Ya Hacı Baba, para, parayı duydun maşallah, benden genç zıpladın havaya.
Para, para, para. Hepimiz bu parayla buralarda geziyoruz. Ha, para olmasa burada işimiz ne?
Tamam, yeğenin Salih dedi.
He?
Hacı Baba biraz para yollasın dedi.
E, kimden söyleyecek? Ben babasına güvenirim mi?
Yo.
Güvenirim. O babası burada.
Dedi ben baba, babama güvenmiyorum dedi, Yusuf abi sen al gel. <laughs>